Başlıktan da anlayabileceğiniz üzere bugünün konusu Trust Factor Backlive nasıl çalışır adlı videomda duyurusunu yaptık. Bugün o gün geldi. Hepinizin başına gelmiştir. Maç aratıyorsun. Süre uzadıkça uzuyor. Tam maç buldu diyorsun. Karşınıza hileler geliyor. Takımına ise Allah'ın Rus'u geliyor. Sövüyor, sayıyor, seni Zeus'luyor. Troller geliyor. İşte bu lanet olası şeyden nasıl kurtulacağınızı anlatacağım. Sebebi Trust faktörünüzün kırmızı olmasıdır. Valve'ın sizi fişlemesidir. Taktikleri tek tek anlatacağım. O zaman önce çekiliş duyurusuna, sonra da muhabbete başlayalım. Arkadaşlar 100 abone olduğumda ekranda gördüğünüz M4A4 Neo Noir'i Factory New aranızdan bir kişiye vereceğim. Tek yapmanız gereken sadece kanalımıza abone olmak. Başka hiçbir şey, hiçbir şart yok. Nedir bu güven faktörü diye sorarsanız önce şunu bir anlayalım. En basit tabiriyle sizin Counter Strike 2'deki kredi notunuz budur abi. Valve arka planda sizin ne kadar düzgün bir insan olduğunuzu sürekli puanlıyor. Bu sayıyı puan olarak göremezsiniz ama etkilerini iliklerinize kadar hissedersiniz. Bu yalan malan Trust Factor check siteleri falan hepsi yalan. Onlar tahmini çıkarıyor ama tahmini diye de bir şey değil. Profilinizdeki oyunlara göre size tahmini bir şey çıkarıyor bu adamın hileci olup olmamasına karşı. Neden düşer? Neden düşüyor biliyor musun ha? Peki bu meret neden düşüyor biliyor musun ha? Valve tam listeyi vermiyor ama tecrübeyle sabit sebepler şunlardır. 1. Sürekli takım arkadaşlarına sıkmak veya bloklamak. 2. Sebepsiz yere sürekli maçtan atılmak. 3. Maçları yarım bırakıp bekleme süresi cezası almak. Quitlemek kısaca. Ne olursa olsun. Güven faktörünüz düşükse ne olur? Valve sizi şüpheli havuzuna atar. Karşınıza %90 ihtimalle orospu çocuğu hileciler gelir. Maç bulma süreniz uzun sürer. Takımınıza gerizekalılar gelir. Bu kadar. Şimdi asıl konuya giriyoruz abi. Nasıl yükseltiriz? Hızlıca net çözüm. Diğer mal mal övgü botlarını basmayın abi. Tamam mı? Bu kadar. Hemen madde madde ilerliyorum. Hesabınızda Steam Guard yoksa telefon numaranızı, e-postanızı bağlayın, Steam Guard'ı aktif edin. Sonra gerçek bir insan gibi davranın. Sadece Counter Strike 2 oynamayı bırakın abi. Başka oyunlarda oynayın. Diğer oyunlara da girin. Topluluk pazarını kullanın. Gidin millete yorum atın, millet size yorum atsın. Profilimdeki linkten bana da yorum atabilirsiniz. Bana yorum atanlara ben de yorum atacağım. Maçlara girdiğinizde birbirinize övgü atın. İnsanlara övgü at. İnsanlar sana övgü atsın. Ama bot basmayın. Bot her zaman sizi bir adım geriye götürür. Valve bunu tespit eder ve güven faktörünüz sarıysa kırmızıya düşer.
Bu arada sarı kırmızı muhabbetini de öğrenmek istiyorsanız güven faktörünün yeşil olduğuna inandığınız bir arkadaşınızla lobiye girin. O maçı başlasın, onda gözükür. Bu arkadaşınız güven faktörü böyle. Bu arkasında sarı olur ya da kırmızı olur. Oradan anlayabilirsiniz. Chatlere sövmeyin abi. Millete sövmeyin. Infonuzu verin. Millete iyi davranın. Good team G L F yapıştırın gitsin. Bu dediklerimi 2 hafta uygulayın. Bak çok kötüyse durum. Bir ay ayar verin oyuna. Bir ay. Normalse durum. Bu dediklerimi 2 hafta uygulayın. Farkı göreceksin abi. Videoyu kapatmadan küçük bir spoiler verelim. Ben rahat duramıyorum dostlar. Bir sonraki videoda hayatımın hatasını yapıp Counter Strike 2 Gamepad ile oynamaya çalışacağım. Kesinlikle yanlış duymadınız. Gerçekten bunu yapacağım ve sinir krizi olacağım. Kesin kafayı yiyeceğim. Bu arada çekilişe katılmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol headshot'lı günler. İyi günler.